Merhaba sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sefalar getirdiniz evet hemen başlayacağım bildirim hemen yapayım sağ köşede abone olmayanlar için abone ol butonuna tıklarsanız eğer günlük falanınızdan her gün haberdar olmak istiyorsanız eğer bildirim zili butonumuz var çan şeklinde oraya tıklayıp e, tümünü seç derseniz her gün sizinle buluşuruz sizin de haberiniz olur. Size küçük istirhamım olacak sadece like'larınızı ve e, ufak da olsa bir yorumunuzu eklemeyi benden esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık Teşekkür ederim. Özel e, fal bakımı için de lütfen hangi fal olduğunu belirtin ve e, WhatsApp numarama gönderebilirsiniz. Videoların altında açıklamalar kısmında WhatsApp numaramda mevcut yazarak bana ulaşabilirsiniz. Neyse halin çıksın falan diyelim mi arkadaşlar? Hadi başlayalım. Bakın tutuyor. Oo. Evet şöyle bir razıcık evrenin çevirelim bakalım. Sevgili arkadaşım neler var? Böyle e, senin seni yakından alakadar etmeyen durumlarla ilgilenmeye başlamışsın. Kendinle ile ilgili e, ufak tefek problemler var ama yani işin içindesin de tamamen sen değilsin. Tamamen fazla da bu durumları senin e, yıpranmana neden e, olabilir yani böyle küskünlüklere, sorumluluklara yol açarken e, bunlardan da bir nevi kurtulmak istiyorsun ama bir türlü kendini bundan alamıyorsun. Kendini alabilmek için de fazla e, çok e, karışmaman lazım. Yorulduğun zamanlar var. Birisi böyle seni arıyor arıyor ama e, bununla ilgili o kadar kızgınsın ki yani onun e, aramalarına cevap vermek istemiyorsun e, cevap verdiğin zaman moralin bozuluyor kendini daha kötü hissediyorsun bir daha açmayacağım diyorsun ama bunun arkasında da e, böyle bunu fiştekleyen daha doğrusu böyle bir kara kedi gibi e, araya giren birisi var bu kara kedi ile ilgili biraz daha hani tabii ki kara kedi dediğim sizin ilişkinizi çekemeyen bu bak şey de olabilir akraba da olabilir. Ya bu akrabanın şeyi bir akraba bu kara kedi ya da sizinle ile ilgili yani akrabanızla da bozuşmana neden oluyor. Yani daha çok böyle evhanesinde hanesinde siz sizinle tartışan sizinle birazcık böyle e, laf kalabalığına, laf şeyine girdiğin e, kişi var aile içerisinde. Çünkü biraz da böyle parasal konularda da e, sorunlar yaşıyorsun. Aslında böyle dışarıya baktığın zaman sorunsuz bir hayat yaşıyor gibisin ama birlikte zaman geçirdiğin, sevdiğin insanlar ile aranda böyle problem yokmuş gibi gözüküyor. Aynı zamanda yaşıyorsun. E, ama e, senin hayatına etki eden yani daha doğrusu yalnız kaldığın zaman seni kötü hissettiren durumlar oluyor. Kör düğüm olmuş böyle e, yaptığın işler. Bir çocuk var ama e, böyle hayret içerisinde seni izliyor. Hayretler içerisinde daha doğrusu senin ve senin yaşamını izliyor. Daha çok böyle e, onu kullanarak sana karşı bir durum var yani şey yani fikirler mi diyeyim yani sen bunları kesinlikle atlatacaksın ve birine bir erkeğe bir hediye alıyorsun yani bu doğum günü olabilir onun veya özel bir gün diyeyim bir erkeğe bir hediye alıyorsun ama bunun karşılığında hediye alacak mısın almayacak mısın böyle sen de merakla bekliyorsun yani o tam ee, muamma olmuş. Tam çıkmamış. Onun için de hadi alacak diyeyim de en azından yüreğine su sertmiş olayım. Düşüncelerini tekrar gözden geçirme zamanında gelmiş senin. Yani düşüncelerini çok fazla e, kayla almıyorsun. Abak hediye çıktı. Vallahi. Alıyor. ve daha doğrusu seni bir yere götürüyor gibi bir durum. Ya yani bu da bir hediye sayılıyorsa tabii ki senin için gitmek istediğin bir yer olabilir falan ama... E, ...ama bu düşüncelerini gözden geçir. Doğru zaman dilimindesin çünkü. Yani tekrardan neler yapabileceğini e, tart. Böyle saydı çünkü sana saygın ve sevilen bir insan haline getirecek. Kendinden o kadar şey yapma, e, ödünde verme. Bunu kullananlar çok olacak gibi gözüküyor. Yani normalinde haberler alıyorsun, haberler veriyorsun. Bir böyle bir iletişim hali içerisine gireceksin. Bu iletişim hali içerisinde olanlar da engel olanlar daha doğrusu diskalifiye oluyor. Yani aradan çekiliyor. Yani beceremiyor, başaramıyor daha doğrusu. Engel olamıyor bir türlü. Öyle kafan karışmış ki kafanda o kadar çok kişi var ki aslında hani bu sevgili veya şu bu anlamında söylemiyorum. Kafanı karıştıran bir sürü kişi var. Yani nereye e, koşturacağını sen de şaşırmış durumdasın. Bir dileğin var. O dileğin gerçekleşecek mi? Biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü dilediğin durum o kadar e, tam net değil gibi demeyeyim de e, ne zaman olacağı tahmin et değil. Biraz da zor bir dilek yani. Böyle hemen olabilecek bir dilek değil. Yani bu karşı e, taraf yani istediğin şeye de bağlı olabiliyor ama e, yolu kapalı mı? Hayır. Açık. Yani böyle bir e, şey tarafına da gidebilirsin. E, köy tarafına Böyle çiftlik köy gibi e, veya hatta Mesire yeri gibi bir yerlere gidiyorsun. Yani bu seni o kadar çok mutlu edecek ki baya e, baya böyle uzaktan seni böyle mutlu olduğunu gören insanlar olacak. Yani çünkü senin orada mutlu olabileceğini düşünüyorlar. Belki de hani e, dediğin bu gezme vardı ya aynen o gezme oraya da götürüyor olabilir. Çünkü en uzatmış ve seni sağlığın konusunda da birazcık böyle biraz bırakmış gibi misin sen kendini? Yani sağlık bak bunda da çıkıyor. Sağlık konusunda da kendini böyle bırakmış gibisin. Döküyorduk. Sağlık konusunda da kendini bırakmış gibisin. Yani bir gün insan bir gün kötü duruma düşüyorsun. Daha çok böyle eklem ağrılarındandır. Canım benim birazcık hani spor mu yap diyeyim. Bir, hiçbir şey yapamıyorsan birazcık yürüyüş yap. Böyle e, miskin miskin oturma. Ya yani ev işleri tabii ki e, şeydir ama hani beyler için de söylüyorum birazcık yürüyüş yapın. Hele ki e, bu dönemlerde e, bak baharları e, geçiriyoruz, ediyoruz. Kış geliyor. Yaz geliyor, hep otur, otur, otur olmuyor. Evet sevgili arkadaşlar, bence e, çok güzel birazcık hareket etmek gerekiyor, değil mi? Evet ve bunu yapın o ekleme ağrılarınızdan da kurtulacaksınız. Bak şuradaki ne görüyor musun? Bu kadını. Ya anlattım biraz önce. Sevgili arkadaşlar, desteğinizi bekliyorum tabii ki. E, yarın yine günlük falanımızda buluşmak üzere. Deneden önce. Abone olmak için sağ alt köşede abone ol butonuna tıklıyoruz. E, abone oluyoruz. Eğer günlük fanızdan, e, yayınlandığı zaman haberdar olmak için de bildirim zili butonu var sarı çan şeklinde. Tümünü e, aç yapıyoruz. En çok istediğim de tabii ki öncelikle sağlığınız ve videoların devamı için emeğim için diyeyim like yani bu. Like'lara basın. Like yapın. Bir de küçük bir yorum yazabilirsiniz veya bir çiçek, bir böcek gönderebilirsiniz. Evet, yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.